Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Evet, bugün Beyzoloko ile birlikte bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bir RP yapacağız. Dede ve torun RP'si yapacağız. Bakalım neler olacak. Ama ondan önce abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Unutmayın.
Evet, öyleyse hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, eğer abone olup like atmazsanız bu karakter sizi gece 3'te yiyecek. Evet, tuvalete gidip sizi yiyecek. Hadi Beyza bak, şimdi ben şurada koltukta biraz dinleneceğim. Sen de öyle bir şeylere falan bak, oyun falan oyna, tamam mı?
Ama benim canım sıkılır.
Tamam, bilgisayarda Roblox mu Roblox mu ne vardı onu izle sen, tamam mı?
Tamam, oley.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ama bak sakın scanning for neydi? Virus muydu? Virüs muydu? He.
Virüs dede.
Virüs kısmına ve bir tane adam resmi var. Ona girme sakın, tamam mı yavrum?
Tamam. <laughs>
Tamam yavrum, tamam. Hadi ben uyursam beni uyandır, tamam mı? Çok yoruldum bugün. Hadi sen böyle bir şeylere falan bak yavrum.
Tamam dede. Tamam. Oh, biraz bilgisayara bakayım. <laughs> Bakalım bakalım neler varmış. Aa, burada bir tane saftirik adam var. Oo, çok güzel. Acaba ne olur? Ha, dedemin adam diye bahsettiği şey bu mu? Yok ya, bu bir adam değil, saftirik ya, neyse. Aa.
Hesabınızdan 50 milyon dolar çekilmiştir. Haberiniz olsun.
<laughs> Ne? 50 milyon dolar mı? Biz zenginmişiz. Oley!
Of ya, televizyonda açık kalmış, beni de uyandırmamış. Allah Allah ya, şöyle biraz bilgisayara bakayım. Bakalım ne? Virüs taraması yapıyor. Ne? Aa, virüs mü var acaba? Hı? Ha, bir dakika, bir dakika. Hesabınızdan 50 milyon dolar mı çekilmiştir? Aa, paracıklar, paracıklar, güzelim paralarım gitti. Ah, ben şimdi ona gününü göstereceğim. Neredesin? Duşa mı girdin? Ben zombi.
Aa, canavar!
Gel buraya Beyza.
Canavar! Canavar, bu ne?
Şimdi hepsi sen yaptın değil mi? 50 milyon dolarım gitmiş senin yüzünden.
50 milyon dolar mı? Ben de bizi fakir sanıyordum.
Bundan sonra burada yaşayacaksın.
Ne?
Kötü kız. Bundan sonra burada yaşayacaksın.
Baba, ay dede, hayır.
Ben senin deden değilim.
Ne?
Sen benim dedemsin. Dede bana bunu yapma.
Git biriyle yaşa.
Dede.
Oh oh, evimden gitti, evimden gitti. Hop hop hop, artık yalnız yaşayan bir adamım. Çok mutluyum, çok mutluyum. Çok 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 çok. Abi ben nasıl dans ediyorum ya? Bütün kemiklerim kırılmıştı benim. Neyse boş ver, boş ver. Ben dans ederim.
Dedeciğim kapıyı aç lütfen. Burası çok soğuk.
Ya başımdan gitsene ya. Çok üzüldüm.
Dede kapıyı aç. Yaz ayındayız ama olsun, bahane bahanedir. Dışarısı çok soğuk.
Gel bakayım, gel bakayım sen içeri bir.
Üşüyorum. Ha, oley.
Gel şimdi bak gel.
Beni affedeceğini biliyordum.
Hayır affetmedim. Hala cezalısın.
Ha.
Şimdi gir şunun içine.
Dede burası çok sıcaktır.
Sen üşümüyor muydun ya?
Allah kaç, dedem delirmiş.
Ha ha ha. Bir yıl sonra. Oh, yeni ev aldık ya, çok iyi oldu.
Dede affettin mi beni?
Allah, Allah, Allah.
Dede affettin mi beni?
Efendim yavrum. Hayır.
Ya o zaman neden beni götürüyorsun?
Allah. Allah çıkamadım Allah'ım.
Dede
Allah'ım ne oluyor Allah'ım.
<laughs> ehliyeti kazandı.
Allah'ım kasaptan aldım ehliyetimi. Aa. Ay ne yaşadık biz az önce ya. Hadi.
Dede biraz hızlı sür ya.
Olmaz yavrum.
Neden? Çok yavaş gidiyoruz.
Yoruldum.
Ya dede ya düşersek?
İyi o zaman.
Vallahi ben koşarak giderim.
Allah! Bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza.
Vay dede beni bekle. Beni bekle dede.
Gitti motor.
Burası bizim evimiz.
Senin yerin bura.
Aa, eve gidelim. Hadi girelim.
Hayır hayır hayır, dur bakayım sen.
Ha? Nasıl ya?
Sen gel bakayım benimle.
Ha?
Burada yaşayacaksın sen.
Nasıl ya?
Evin artık daha güzel.
Bana bunu yapamazsın.
Yaparım ya. Allah Allah. Öldüm öleceğim zaten. Öldüm öleceğim zaten.
Dede beni eve al. Ev al beni. Ev al, ev al.
Tamam gel sana harçlık vereceğim.
Ha, olur. Bir dakika dedeciğim.
Gel bakayım. Şöyle golf arabam nerede benim? Bir dakika yavrum, kendime golf arabası alacağım. Haydi bakalım gidiyoruz. Tı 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 tı.
Dede bu araba ne ya?
Ne yapayım? Bunu buldum.
Golfçü müyüz biz?
Golfçüyüz evet. Golf. Golf muydu?
Golf mü oynayacağız yoksa?
Hayır golf değil.
Golf sahasına gidiyoruz. Yuppi.
Çocuk sussana sen bir.
Dede sen bana en son harçlık veriyordun.
Allah. Harçlık almaya geldik işte. Allah.
Dede dur, içine sürme.
Dur bekle bekle bekle. İçine gireceğiz.
Dede hayır.
İyi hadi neyse senin için girmeyeceğim. Hadi gel bakalım benimle. Tamam şimdi.
Bankadan para mı çekeceğiz?
Gel bakayım benimle.
Aa burası neresi? Aa Allah düştüm.
Gel bakayım. Hı.
Geldim dedeciğim. Aa, çok güzel.
Şimdi bak.
Burası bizim kasamız mı? Yoksa buradaki bütün paralar bizim mi?
Evet evet. Evet evet hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim.
Dev gibi yerden bir çanta para çıktı sadece.
Gel bakayım.
Allah yanıyor.
Gel benimle, gel benimle.
Ağaç yanıyor. Aa, burası neresi?
Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Dede?
Boş ver şimdi onu.
Sen ninja falan mısın yoksa?
Ya buraya gelsene.
Mafya mısın dede?
He he mafya.
Mafya dedem benim, mafya dedem var. Oye oye mafya dedem var. Kaç kaç kaç.
Kızım sen neredesin?
Dede geliyorum ya. Allah.
Yoksun burada.
Yanlışlık oldu dede, arkandayım.
Nanneslik ne ya? Nanneslik ne ya? Hadi ya 10 saat seni mi bekleyeceğim Allah Allah.
Dede burası çok kirli.
Boş ver. Bir iş yürümez. Bir iş yürümez. Gel benimle.
Çok gizemli. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Şimdi.
Dede. Yoksa sen eskiden bir mafya babası mıydın?
He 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 he. Şimdi sana bir çanta vereceğim.
O çanta ördekli mi?
Al bu çantayı.
Arkamdaki gibi mi?
Al bu çantayı.
Oo, içinde ne var?
Şimdi git şurada üstünü değiştir.
Baba çok, dede çok ağır bu. Çok ağır.
Bir şey olmaz. Torun, havalı gözlük tak, tamam mı?
Tamam dede, çok havalı bir gözlüğüm vardı zaten.
Tamam. Torunum giyindin mi üstünü?
Yok, giyiniyorum evet dede.
Giyindin mi? Gel bakayım.
Evet bak nasıl olmuşum şekilde mi?
Çocuğum bu nasıl bir şey ya?
Çok güzel değil mi? Beni tanımasınlar diye sakal bile taktım.
Ya ben sana yanlış çantayı vermişim. Polis kıyafeti giymişsin yanlışlıkla. Al şunu. Tekrar giyin.
He tamam dede.
Yanlış kıyafeti vermişim ben sana.
Tamam giyineyim.
Tamam hadi. Giyin. Çocuğum senin gözün mü bozuk ya?
Yo dede havalı gözlük tak dedin ya, ben de havalı gözlük.
Ya havalı dediğim öyle gözü bozuk olanların taktığı değil ya. Güneş gözlüğü takacaktın. Benim saftirik çocuğum. Gel şimdi. Bak burada dur bir.
He.
Bak burada dur.
Tamam.
Sana çok güzel bir şey yapacağım. Al sana, al sana, al sana.
Vaa dede bana vuruyor. Şiddet var.
Hayır hayır. Dur dur dur.
Şiddet var.
Boks şeylerini, boks kurallarını öğrenmen lazım. Polisleri döveceğiz sonra. Ha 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 ha. İşte böyle. Ah hadi bak. Şşt, bak gel bir gel.
Geliyorum dede.
Ateş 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 ateş.
Dede sen askerliği yaptın mı?
Yaptım tabii ki de.
Kaç yıl? Kaç ay?
Bilmem.
Gel şimdi.
Oo, korktum bir ara.
Bak. Burası benim yerim.
Baba bura çok kirli dede. Ay duvarlar falan.
Şimdi gel bak. Buradan baltamı alacağım ben. Hop aldım.
Ne bu? Oo, balta.
<laughs> Benim baltam var.
Aa, beni kesecek.
<laughs> Şöyle bombamı da alayım şuradan. Tamam. Şimdi gel benimle.
Geliyorum dede. Sen de bayağı iyi ninja çıktın. Kesin sen eskiden mafya babasıydın ha.
Şimdi önce bir kapıyı kırmamız lazım. Ay, kapı kendisi açılıyormuş. Olsun, ben yine de kıracağım.
Ya dede ya, burası zaten. Aa! Aa!
Ah, kırdım. Güzel. Oo, Doritos risk. Ağzım yanıyor. Neyse boş ver şimdi Doritos riski. Allah Allah, neyse. Kimse var mı? Kimse var mı? Ateş ederim. Çık lan, çık lan ortaya.
Aa! Dede! Burada gizli bir yer varmış.
Ne gizli yeri ya?
Dede ben buradan kola alacaktım bak.
Aa, arkaya gittik.
Burada gizli oda yapmışlar.
Aa, nasıl ya? Burada böyle bir yer mi varmış?
Evet.
Güzel.
Bilmiyordum ben.
Burada not falan yok değil mi? Aa torunum, şurada bir şeyler var.
O ışıldayan şeyler ne?
<gasps>
Mosmor.
Agency diyor.
Aganceye. Bu ne dede ya?
<coughs> Gel, çok kötü bir ghost salıyorlar. Çıktım. Neyse hadi. Dur.
Kaçalım bence.
Şuranın kasasını falan da patlatayım.
Dede sen bana en son harçlık veriyordun.
Verdim ya. Oh. Al. Bari şunu da vereyim. Hadi bakalım.
Yuppi, bununla şeker alacağım.
Şimdi kaçabiliriz. Ah, hırsız varmış. Gel lan buraya.
Oo, çok güzel. Ha, merhaba polis amca.
Kaldır elleri.
İster misin?
Aa, sıkarım. Sıkarım.
İster misin polis amca?
Hayır, istemem. İstemem. Gel buraya. Gel benle.
Ölü taklidi işe yaramadı.
Gel benle. Gel benle.
Aa, polis amca.
Ha ha ha.
Polis amcacığım.
Gidebiliriz. Ne oldu?
Yani ben 10 yaşından küçüğüm de yani öne oturamam. <laughs>
Çocuğum. 10 yaşından küçüksün, hapse giremezsin ama burası Amerika, o yüzden girebilirsin. Gel buraya dedim.
Aa, polis amcacığım ben gelmesem dedem bekler evde.
Şimdi. Gel gel gel. Şimdi. Bu ne? Buraya çadır kurmuşlar. Neyse boş ver. Şimdi. Burada birileri varmış. Tamam. Burası doluymuş. Gel buraya.
Selam polis amcalar.
Orası dolu, gel buraya.
Bunlar Ukrayna falan. Oo, bunlar şeymiş yani biraz.
Gel dedim sana.
Allah. Bunlar da yakalayacak beni.
Gir şuraya.
Hayır. Oo!
Bu ne? <laughs>
Ah, o hırsız diyorum anlamıyor, Allah Allah ya.
Bunlar ne iskelet?
Ah bak şanslısın. Suçun yok diyor.
Hadi kaçalım kaçalım.
Şey, hayır hayır, kaçmak yok, kaçmak yok.
Bunlar ne suç işledi de burada?
Kaçmak yok dedim.
Bu ne?
Ha ha ha. Şimdi gel bakalım. Dur.
Polis amca.
Helikoptere mi binsem? Neyse. Bununla çıkamam buraya. Şimdi.
Bu mu? Ben bu muyum polis amca? Saygı biraz.
Evet sen busun. Şimdi.
Hasta mıyım ben?
Ah.
Ben zıplayacağım.
Yanlış yere girdim.
Aa, aa, Allah.
Gel buraya. Gel buraya.
Kaç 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 kaç. Aa, kaç kaç kaç.
Gel dedim.
Hemen bu amcadan kaçmam lazım. Kapı nerede? Kapı nerede?
Gel dedim buraya.
Aa.
<laughs>
Olamaz. Yine yakalandım. Oh.
Allah Allah. Çıkamadım. Hop.
Polis amca. Aa, bura nere?
Şimdi.
Burası neresi?
<laughs> Ben aslında senin dedenim.
Aa dede.
<laughs>
Dede sen bana şaka mı yapıyordun? O yüzden mi o polis sana sen bir polis değilsin diyordu?
Evet. RP'yi sevdiysen like at, abone ol. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Abone